Uzak bir atış geldi. Bakalım. Sanki arkada bir şeyler oluyor ama takip var galiba. Evet. Aha, takip. Takip. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Aldım. İşte bu. Hay maşallah. Oo. Oo, güzel balık. Güzel balık. Hey maşallah. Hadi oğlum. Burası da çok sıkıntılı. Of. Mecbur aşağıya inmem gerekecek. Balığı oradan alacağım. Artık ıslanalım. Yapacak bir şey yok. Kaymadan. Oo. Güzel balık. Hadi oğlum. Kayalara girme. Kayalara giriyor. Hadi oğlum. <laughs> Gel bakayım paşa. Gel bakayım. Evet, balığı görüyorsunuz. Oo, gel, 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 gel. Gel, ıslanmadan alayım seni. Oy, oy, oy. Hay maşallah. Evet. Kaymadan çıkarsak iyi olacak arkadaşlar. Balığı aldım. Güzel bir balık. Ah. Evet, görüyorsunuz. Evet. Oy, ay. Hey maşallah. Evet. Balığımız çok güzel. Evet, Hamfish zargan 145 modeli. Şurayı görüyorsunuz be. Hey maşallah. Evet, peşinde olan herkese rastgele dostlar. Devam ediyoruz avımıza.